Arkadaşlar, herkese iyi pazarlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün Excel Visual Basic for Application vba konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaptık? En son Options Explicit yapısını gördük. Yani bir değişken tanımladığımızda ilerleyen süreçte o değişkenin ismini yanlış yazdığımızda nasıl hatayı tespit edebiliriz yapısını görmüş olduk. Değişkenleri görmüştük. Değişkenleri nasıl tanımlandığını, yani değişken tanımlaması nasıldı? İşte dim, değişken ismimiz, as ve type'ımızı giriyorduk. Bu şekilde Excel'e bunu tanıtıyorduk arkadaşlar. Bugün konumuz yine Excel'e değişken tanımlama ama bu tanımlanan değişkenlerin kapsamları, ömürleri var arkadaşlar. Bugün ona değineceğiz. Geldim, Visual Basic'imi açtım. Şu daha öncesinde herhalde bir şey olmuş. Bir tane ilk modülümü açtım arkadaşlar. Şimdi neydi bundaki mantık? Dim diyorduk. Hemen mesela dim yazalım ya da önce bir ne yapıyorduk? Sub örnek deyip prosedürümüzü açıyorduk. Sonra diyor dim yazdık. İşte ne diyelim, bir sayı ve integer yapısında bir sayı yapısını tanımladık Excel'e. Sonra ben sayının her döndüğünde artı bir, yani bir bir artmasını istiyorum. Ve bunu da nereye yazdıralım? A1 hücresine yazdıralım. Şimdi kodumuz anlamı şöyle bir yerde tab yaptık mı? Kodumuzun anlamı nedir? Sayı isminde bir integer değişken tanımladım. Her çalıştığımda sayının artı 1 artmasını istedim ve sonucunda A1 hücresine yazdırılmasını istedim. Şimdi F5'e bastım 1. Bir daha bastım F5'e yine 1. Basıyorum 1. Şimdi dim değişkeni, yani dimle tanımladığımız değişken dim yapısı prosedür bitene kadar bellekte tutulan bir yapıdır arkadaşlar. Şimdi ben sayı değişkenimin önüne koyduğum dim Diyorum ki sayı isminde bir integer tanımla değişken, integer yapısında bir değişken tanımla ama bu prosedür bitene kadar bellekte tut. Daha sonrası çok önemli değil, bellekten silebilirsin. İşte bundan dolayı dim'den dolayı her defasında sayıyı 1 ile başlatıyor ama buraya geldiği zaman algoritma yapısındaki sayı değişkenini bellekten çıkartıyor. Ben tekrar F5 yaptığımda tekrar alıyor. Bu yüzden her zaman bir defa prosedür içerisinde algoritmik yapıda işlem yaptığı için burada daima 1 oluyor arkadaşlar. Peki buradakileri ben sürekli art 1 1 1 1 1 arttırabilmem için ya da buradaki işte artı 1 çarpı 2 neyse o normda arttırabilmem için benim değişken yapısını dim ile değil de statik dediğimiz bir yapıyla aktarmam gerekiyor. Statik yapısı dim yapısının aksine prosedür devam ettiği sürece, yapı devam ettiği sürece devamlı üzerine ekleyerek işlem yapar arkadaşlar. Yani dim'deki gibi sıfırlama yapısı yapmaz. Şimdi F5'e bastım 1. F5'e bastım 2. Şuraya dikkat edin. Hatta şurayı da şöyle yapalım. Ben F5'e bastıkça, yani algoritmayı çalıştırdıkça son sayının üzerine yeni algoritmayı koyuyor. Ne yapıyor? Sayı 5'ti. Bir daha çalıştırırsam 6. İşte bu nasıl olur? İşte çarpı 2 dersin. 12, 24, 48, 96. Ben çalıştırdıkça işlem devam etmeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi dim'le statik yapının arasındaki fark budur. Dim prosedür bittiği zaman bellekten değişken atılır ve tekrar siz algoritmayı çalıştırdığınız zaman tekrar sıfırdan baştan işlem yapmaya başlar. Statik ise kaldığı yerden sürekli devam eden bir yapıda bulunur arkadaşlar. Bundaki yapıda bu. Mesela tekrar birden başlattı. Ben F5'e bastıkça değişkenin üzerine artı 1 ekleyerek devam ediyor. Yani şöyle göstereyim. Mesela F8'e basarsanız algoritmik yapıda, yani prosedürün en başından F8'e basarsanız her bastığınızda Değerin çalıştıp çalışmadığını. Mesela biraz önce 21'di. Şimdi sayı değişkenin üzerine geldim. Sayı 22 diyor. F5'e bastım. F8. Şimdi sarıdayken 22. Bunu çalıştır. Yani F8'de burayı çalıştırdı. Artık burası 23 yapısını aldı. Ama değer 22'de hala arkadaşlar. Ben dediğim gibi statik ve dim yapısı arasındaki fark bundan kaynaklıdır. Tekrar ediyorum. Dim prosedür bitene kadar bellekte tutar, sonra atar. Tekrar sıfırdan başlar. Statik ise, yani statik ile tanımladığımız değişken yapısı ise kaldığı yerden devam etme işlemi yapar arkadaşlar. Şimdi bunu gördükten sonra şurayı mesela bir silelim. Yine dimli bir yapı oluşturalım. İşte sayı diyelim as integer. Daha sonra sayı eşittir ben örneğin 10 diyeyim. Yine range A1'e sonucu yazdıralım. Nokta value eşittir sayı diyelim. Şimdi F5'e bastım. Sayıyı 10 olarak yazdırdı. Yani ben bir sayı değişkeni tanımladım. Ve bunun da A1 değerine, hücresine yazdırılmasını istedim. Peki sub örnek 2. Yani bir aynı modül içerisine bir prosedür daha açtım. Şunu aldım abi, buraya kopyaladım. F5 dedim. Bir hata verdi. Dedi ki sayı değişkenini ben tanımlayamıyorum, bulamıyorum, göremiyorum. Bu neden kaynaklı? Dim bir prosedür içerisine yerleştirilmiş ve prosedür bittiği zaman aynı modül içerisinde bile olsa buradaki değişkeni sadece kendi prosedürü içerisinde tanımladım diyor. Peki buradaki yani sayı değişkenini bu modül içerisindeki herhangi bir prosedürde kullanabilmem için ne yapmam gerekiyor? Bunu buradan kopyalayıp deklarasyon kısmına, yani deklare etmem gerekiyor ve Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi deklarasyonlar yukarıda gözüküyor. Ben şunu buradan da sildim. Yani şöyle yapalım. Modülün tamamı için kullanılabilecek bir sayı değişkenini tanımladım. Yani sadece modül içerisinde çalışabilecek bir sayı. Mesela şurayı silelim. Şimdi ilk prosedür için F5'e bastım. Ne yaptı? Yazdırdı. Doğru mu? Sıkıntı yok. İkinci prosedüre geliyorum. Tekrar şurayı sileyim.
F5'e bastım. Yine son sayısı olan yapıyı, yani sıfırı tanımlanmadığı için sıfırı getirdi. Buradaki prosedürde 10 yazdırdı. Buradaki prosedürde F5 ile tekrar yenileme olmadığı için tabi şöyle 10 değerini döndürdü. Şimdi biraz önce bu dim'i ben burada tanımlamıştım. Yani deklare edilmemişti. Burada çalışıyorken buradaki yapıda çalışmıyordu. Niye? Sayı değişkenini ben tanımlayamıyordum diyordu. Eğer değişken yapısını deklare edersek, yani en başına yazarsak, başka hiçbir yerde, bu modül içerisindeki hiçbir yerde tanımlamamıza gerek kalmaz arkadaşlar ve sonucu içerisindeki bütün yapıda döndürebilir. Üçüncü bir prosedür açalım. Hiç fark etmez. İşte örnek 3 deyip buraya ne yapalım? Şunu alalım. Buraya kopyalayalım. Şurası A2 olsun. Sayı çarpı 3 diyelim. Şimdi tamamı için tanımlanmamış bir sayı değişkeni var. Integer yapıda. Bütün modül için. F5'e bastım, çalıştırdı. F5'e bastım, çalıştırdı. F5'e bastım, ne yaptı bu sefer? Çarpı 3 dedi gördüğünüz gibi değeri. Neden dolayı? Dediğim gibi değişkenin deklare edilmesi, yani bütün modül içerisindeki en başa yazdığımdan dolayı modül içerisinde bütün yapıda oradaki değişken artık bütün modül içerisinde sayı değişkeni mevcuttur. Her bir prosedür için tekrar tekrar ben tanımlanmama gerek kalmıyor arkadaşlar. Peki şöyle bir şey denesem. Mesela şunları sildim. Şurayı da silelim tekrardan. F5'e bastım, çalıştı. Bir problemimiz yok. Yani dim değişkeni integer yapıda deklare edildi. Her A1 hücresinin sonucu bana yazdırıyor. Yani burası nedir? İşte 15 ise 15 yazdırır. Önemli değil. Peki dim yapısındaki değişkeni, yani sayı değişkenini buraya tanımladığımda modül içerisinde çalıştığını gördük. Peki başka bir modül açsak ne olacak? Modül 2 açtım ben. Şunu şöyle kapatalım. Şu da şurada dursun. Dedim ki sub örnek 4. Şunu getir.
A2'ye çarpı 2 yazdır. Yeni bir modül açtım. Yeni bir prosedür açtım. Bir sayı değişkeni tanımladım. İlk modülde, ikinci modülde onu tanımlamadım. F5'e bastım. Ne dedi bana? Variable not defined. Yani sayı değişkenini ben göremiyorum arkadaşım. Modül 2 içerisinde öyle bir tanımlama yapmamışsın. Ben bunu tanımlayabilmem için buradaki gibi tekrar buraya tanımlama işlemi yapabilirim. Ama burada dim'i gördük, statiği gördük ve şimdi bir tane daha göreceğiz. Ben sayı değişkenini öyle bir tanımlarım ki bütün modüllerde burada değişken tanımlanmış olur arkadaşlar. Bunun için deklare ettiğimiz tarafta dim yerine global yapıyı kullanacağım. Yani diyeceğim ki global sayı as integer. Yani sayı değişkeni artık bir global değişkendir. Bütün modül içerisinde, formlar içerisinde kullanabilirsin. Şimdi biraz önce hata vermişti burası. Şimdi tekrar buraya basalım. Sayıyı tanımladık 15. A2'ye sonucu 30 olarak döndürebilecek mi bakalım. Bastım 0. Şuraya bir daha geldik. F5 30. F5'e sürekli basmamın sebebi bir döngü yapısı olmadığı için deniyorum. Ondan dolayı döngülere geldiğimizde de anlaşılır olacak orası. Sonucu buraya yazdırdı. Yani hiçbir problem yapmadan 30 değerini buraya yazdırdı. Ben sayı değişkeni bu modül içerisinde herhangi bir sayı değişkeni tanımlamadım. Sayı integer mı, string mi vesaire hiçbir şey tanımlamadım. Sadece ilk modülde global olarak deklare ettiğim bir yapı sayı değişkeni. Sayı değişkenini ben bütün modüllerde çalışabilecek, çağrılabilecek bir yapıya çevirmiş oldum arkadaşlar. Global yapısının da çalışma prensibi bu şekilde. Yani dim yapısında tanımlayabiliriz. Statik yapıda tanımlayabiliriz. Global yapıda tanımlayabiliriz. Dizilere geçtiğimiz zaman bir yapı daha var. Redim diye. O yapıda da tanımlama işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur.